Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir o kadar da çok acayip bir video ile karşınızdayım. Goal Clicker Simulator oyununa update geldi ama developerlar çok büyük bir hata yaptı. Oyunda arkadaşlar Gem bug'ı, Rebirth bug'ı, fazladan pet takma bug'ı, bir sürü bug oluştu. Ve ben tam video çekerken bunlar gerçekleşti. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sabaha kadar kasıldık. 128 milyar biriktirebildik. Bu arada biliyorsunuz ki oyuna ilk güncelleme geldiğinde isyan ettiğim bir şey vardı. Kasalar 50 milyardı. Çok pahalıydı. Beni duydular galiba ya da bunlar beni takip ediyorlar galiba arkadaşlar. Kasanın şeyini düşürdüler. Fiyatını düşürdüler. Ayrıca sekmelerde neden ayarlama işareti yok? Ben niye bu müziği kapatamıyorum diye de isyan etmiştim. Onu da değiştirmişler. Bu adamlar harbiden beni <laughs> takip ediyor galiba. Şimdi yeni kasadaki epik topları kullanacağım ama önce eski kasadaki epik topu da göstermek istiyorum size. Leveli çok yüksek olmasına rağmen bakın kaleye yetişmiyor arkadaşlar. Bu yüzden yeni kasadaki toplar çok önemli. Şimdi yeni topları takıp gösterecektim ama oyuna update mi geldi? Nasıl ya? Daha zaten dün gelmedi mi update abi? İyi, yeni bir server'a attı bizi şu anda. Bir dakika abi, şu an 4 trilyon para elmasım mı vardı, ben yanlış mı gördüm? Bir daha oyundan attı. Ne oluyor anlamadım şu anda. Hayır, 4 trilyon elmasım var şu an. Abi burada bir şeyler değişti mi? Elmasa mı döndü diyeceğim. Yo. Benim neden 4 trilyon elmasım var şu anda hiç bilmiyorum arkadaşlar. Herkes de mi aynı yoksa sadece bende mi böyle? Herkes normal takılıyor abi, sadece bende böyle galiba. Bilmiyorum arkadaşlar olayın ne olduğunu. Şu an elimden geldiğince kart açacağım. Düzeltirler falan bir şey olur, paralar gider. Gitmeden elimden geldiği kadar şu güzel petlerden çıkartmaya çalışacağım. Hadi be kırmızı çık ne olur, bu kadar para varken çıkartmam lazım arkadaşlar şu kırmızıyı. Abi o kırmızı değil, diğer kırmızı gelmesi lazım lütfen ya. Çabuk çabuk ya, bunun daha hızlı açılışı yok mu ya? Şu an Game Pass'e de almak için uğraşmak istemiyorum ama abi yine o kırmızı çıktı ya. Abi en iyisi çıkmaz mı bana ya? Lütfen hadi lütfen artık en iyisi çıkması lazım ya. Ne oldu dedim abi, yeniden at. Abi ya düzelttiler ya. Yeniden update getirdiler, düzelttiler hatayı galiba arkadaşlar. Çok büyük bir hataydı bence. Hadi bakalım oyuna girelim. Abi yo, düzeltmemişler. <laughs> Düzeltmemişler, devam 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 ki arkadaşlar vallahi var ya. Abi ne oluyor, sürekli oyundan atıp duruyorsunuz ya. Başlayacağım abi öyle şey. <laughs> Neyse yardırın arkadaşlar hala. Allah Allah. Acaba hata değil de gerçek mi lan bu para? Ben harcamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu an <laughs> risk alamam. Hazır elimde bu kadar para varken kullanacağım vallahi. Hiç kimse beni durduramaz şu anda. Hadi oğlum ne olur şu en iyisi ne zaman çıkacaksın ya? Bir sürü açtım artık. Ne oluyor? Ya hayır ya. Abi tamamen kapattılar serverları. Bu sefer fixlediler galiba arkadaşlar ya. Komple ben oyundan çıkmasam olmaz mı abi? Ben buradan <laughs> çıkmak istemiyorum. 4 trilyon elmasım var çünkü. Abi komple attılar oyun. Herkesi oyundan attılar şu anda. Yeniden bağlanıyoruz arkadaşlar. İnşallah düzeltmemişlerdir. Aa düzelmemiş. Abi düzelmemiş. Oğlum acaba gerçek mi lan? Benim hakkım olan bir para mı bu?
Şu an ne oluyor? Yemin ediyorum zerre hiç anlamış değilim arkadaşlar. Hata mı gerçek mi bilmiyorum. Ben kullanmaya devam edeceğim. Şu en azından en iyi çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. En iyi starı çıkartmaya çalışacağım. Abi hadi be lütfen ya. Hadi lütfen ya. Oğlum 4 trilyonumuz var. Çıkman lazım. Abi bu nedir böyle sürekli reboot reboot deyip duruyorsunuz. Sürekli oyundan atıp atıp geri alıyorsunuz ya. Bu nedir arkadaşlar? Çıldıracağım. Hayır ya. Abi 10 milyonumuz var şu an. Para gitti arkadaşlar ya. Demek ki bir hata yapmışlar. Gene oyundan attı abi, ben anlamıyorum şu an. Sürekli oyundan atılıp atılıp <laughs> duruyoruz. Hayır ya, 10 milyon var şu anda. Neyse buradaki petler duruyor, <laughs> sıkıntı yok. Abi demek ki hata yapmışlar arkadaşlar. Yani şu kötüleri satacağım bir saniye. Golden Man artık çok umurumda <laughs> değil arkadaşlar açıkçası. Ama galiba developerlar hata yaptı. Küçük bir hesap hatası yaptılar. Ya da matematik bilmeyen birini oraya koymuş olabilirler arkadaşlar. 4 trilyon nedir lan? 4 trilyon. Of ya, moralim bozuldu. Aa, Rebirth gelmiş. Abi Rebirth'ü geri getirmişler. Bir dakika, bunları yükseltmek için bilete ihtiyacım var diyor. Her Rebirth'te 2 tane bilet kazanırsın diyor. Benim 9 tane Rebirth'üm varmış. 18 olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Niye 72 tane var bende bilet? Ama bana ne ya, ben hepsini yükseltirim vallahi. <laughs> Gerisine de karışmam arkadaşlar. Hepsini yükselteceğim. Hepsini maxlamaya çalışacağım. O fazladan pet takma getirmişler oğlum, süper lan. Hepsini fullledim. 18 tane ticket'ım da geriye kaldı abi, süper süper. Çok iyi oldu bu bizim için. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 tane pet taktım ama oyuna yine rebirth dediler. Yine beni oyundan atıp yine oyuna tekrar geri aldılar ve görmüş olduğunuz gibi yükseltmelerim sıfırlandı. Ticket'ım da 36'ya düştü. Ben de şimdi yavaş yavaş maxlayacağım. Yani en önemlisi pet takma diye düşünüyorum. Pet'i maxladım. Ama bir dakika lan, ben zaten 4 tane pet takıyordum abi. Şu an jeton düştü. Evet zaten 4 tane takılı bende. Bir dakika, fazladan daha da fazladan takabiliyor muyum? Yok be abi, 5'e 6'ya çıkar mı dedim ama çıkmadı. O kadar da hata yapmıyorlarmış demek ki. Boşuna yükselttik lan onu o zaman. Ama yeter arkadaşlar, beni bir salmadınız ya. Sürekli rebirth, reboot, reboot bir şeyler deyip deyip duruyorsunuz. Oyundan atıp atıp tekrar geri alıyorsunuz. Yalama olduk lan burada. <laughs> Sürekli oyundan atılıp... Abi yine sıfır. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Küçük bir kriz geçirdim sadece. Ama sürekli bu yapılmaz. Sürekli oyundan atıp atıp. Abi burası yine sıfırlanmış ve benim 18. Evet, çünkü madem her rebirth'te 2 tane veriyorlardı. Çok basit bir matematik. 2 çarpı 9 18 olması gerekiyordu. Bunu yeni düzeltebilmişler <laughs> arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, nihayet biraz kasıldım arkadaşlar. Çünkü sürekli oyundan atıyorlardı, yok geri alıyorlar, bir atıyorlar, bir alıyorlar, bir atıyorlar, bir alıyorlar. Kriz geçiriyordum artık.
Biraz kasıldım. Görmüş olduğunuz gibi her şey yoluna girdi galiba. Her şeyi düzelttiler arkadaşlar. Bu arada tabelalardan gol, yani uzaktan gol atma olayını kaldırdılar. Neden kaldırdıklarına dair bir bilgim yok. Sadece toplam rebirth'ler var işte görmüş olduğunuz gibi. Burada işte most goal'ler falan var. Most player var falan filan. Çünkü o bug'dan dolayı rebirth yapanlar çok oldu. Tabelaya girmişlerdi. Şimdi onları tabeladan çıkartmışlar. Gerçek rebirth yapanları almışlar diye düşünüyorum ya da bilmiyorum. Çünkü burada birincinin 23-24 falan abi, imkansız 24 yapması zaten. Ben kendime bakacağım. Ben buralarda mıyım? Evet, kendimi de buldum arkadaşlar. 79. sıradaymışım. 10 rebirth ile 79'da yer alıyorum şu anda. Yani çok rebirth yapacağım bir oyun değil bu. Yani çok fazla kasılmayı düşünmüyorum. Sadece güncelleme geldiğinde oynamayı düşünüyorum. O yüzden tabela çok önemli değil. Burayı tekrardan yükseltmeye çalıştım. Bir şeyler yaptım arkadaşlar ama 18 yetmiyordu bana. O yüzden bu kadar yükseltebildim. Yani olabildiğince coin'e yüklendim açıkçası. Luck'a ve XP'ye çok şu anda yüklenmedim arkadaşlar. Bir tane de yanlışlıkla şunu yükselttim. Halbuki gerek yok çünkü oyun hala bug'da galiba bende. Görmüş olduğunuz gibi ben 4 tane pet takıyorum. Yani herhangi bir Game Pass falan almadım. Onu da göstereyim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir Game Pass var. Burada da var. Henüz almadım yani Game Pass'leri ama yine de 4 tane kullanabiliyorum. Oyun yani dediğim gibi bir acayip arkadaşlar. Bir bugün developerlar matematik bilmeyen birini mi oturtturdular? Ne yaptılar bilgisayarın <laughs> başına? Ne oldu anlamadım. 2-0 fazladan bastılar herhalde, bir şey oldu. Böyle bir olay gerçekleşti. Şimdi ben rebirth attım arkadaşlar bir tane daha. Onu da göstereyim hemen. Şurayı da acaba düşürmüşler midir? İnsancıl hale getirmişler midir dedim ama maalesef burası hala 150 milyarda. Bunlar beni takip ediyordu galiba çünkü ne söylesem yapıyorlardı. Şurayı biraz düşürün ya. Ne olur bak şurayı, burası 15'i, şurası ne olur? 70 olur, 80 olur. 150 nedir abi? 152 gün kasılmam lazım benim orayı açmak için. Bir daha rebirth yaparsak, bir daha açarsak yani çok bir anlamı kalmıyor abi. Çok zorlaştırmışlar o bölgeyi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir de bu kadar yıldızı nasıl kullanabilirsiniz? Hemen ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar F'ye basıyorsunuz. Bunların birer numarası var. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şu anda 4'teymiş. Mesela 1'e aldım abi. 1 bu. Buna diyorum ki gelsen mesela işte buradan herhangi bir ekranın bir yerine tıklayın arkadaşlar. Bu buradan vurmaya devam etsin. Buradan vurdukça gördüğünüz gibi füze gibi gönderiyor maşallah. Bir golü attı. Golü attığı için %100 gözüküyor. İkinci gol şu an şutta pardon. İkinci şutu attı. Gol olursa evet %100'lük devam ediyor arkadaşlar. Her attığı bu gol olacak gibi duruyor.
Birini de buraya çağıralım mesela. Biri de burada atsın. 2 numarayı da buraya verelim abi. Sen de buradan at bakalım şutlarını. Sen de güzel vuruyorsun galiba. Senin attıkların gol oluyor mu bakalım. Evet, gol oluyor arkadaşlar. Bunun attıkları da gol oluyor. 3 numarayı da bunun yanına verelim. Böyle çarpışmadan oynasınlar burada. Evet, benim füzeler toplar yani <laughs> buradan gidiyor kaleye. Görmüş olduğunuz gibi bu da %100'lük vuruyor. Sen de şuradan çek ya. Çok fazla şey yapma. Sen 4 numarasın. Sen de buradan vur bakayım. Seninki de galiba gol olacak gibi. Benim füzeler buradan yağmur gibi kaleye yağıyor <laughs> arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar böyle burada kasıldıkça ben de coin kasmış olacağım arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Ben de boş durmuyorum. Ben de buraya çıkıyorum. Ya onları buraya getirmiyorum. Şimdi atamazlar matamazlar. Bir şey olur, çok güvenmiyorum onlara. Bir de onlardan gelen para biraz az oluyor. 3 milyon, 6 milyon. Neye göre değiştiklerini ben de bilmiyorum ama hepsi gol atıyor sonuç olarak. Galiba kritik vuruşla alakalı olabilir. Ben de buradan arkadaşlar kasılıyorum. Böylece dördümüz birden, hatta beşimiz birden kasılıyoruz. Evet arkadaşlar, Goal Clicker Simulator'dan de olaylar olaylar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.